Herkese selam. Bugün birçok müzisyenin ürktüğü bir konu olan armoniden biraz bahsetmek istiyorum. İlk müziğe başladığımız zaman genellikle başlangıçta müzik prodüktörlerinin gördüğüm en büyük endişesi armoniyi bilmek zorunda mıyım oluyor. Ben biraz buna değinmek istiyorum. Şöyle, armoniyi bilmek elbette ki çok değerli, çok işe yarayan bir şey. Hele bir enstrüman çalabiliyor olmak prodüksiyonlarınıza gerçekten farklı bir kalite katıyor. Bu bir gerçek. Ama başlangıçta hepimiz dinlemekten keyif alabileceğimiz bir şeyleri hızlıca üretmek istiyoruz. O yüzden de hani armoninin bu hesap kitaplı işlerine geldiği zaman böyle bir çok soğutucu olabiliyor gerçekten. Ben bugün armoniyi çok detaylı bilmeden de prodüksiyon yapabilir miyiz? Bunu anlatmak istiyorum. Bununla alakalı yöntemler, teknikler var elbette. Armoniyi detaylı bir şekilde öğrenmeye çalışmak gerçekten çok uçsuz bucaksız bir alan olabiliyor. Oraya çok girmeden temel konseptlerden biraz bahsedip, temel armoniden, temel bir bilgiden bahsedip D A W içerisinde nasıl teknikler, nasıl yöntemlerle bunu uygulanabilir hale getirebiliriz, gamlarımızı nasıl seçeriz bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle temel armoniden biraz bahsetmek istiyorum. Biz Batı müziği armonisi kullanıyoruz prodüksiyonlarımızı yaparken en azından. Tabii ki Doğu müziği armonisini kullanan bazı V S T'ler, pluginler mevcut. Ama genel olarak hani şarkılarımızı yaparken D A W'ların piyano rolleri Batı müziği armonisine göre dizayn edilmiş durumda. Batı müziğinin armonisinde de bazı temel konseptler var. Mesela Batı müziğinde on iki tane nota bulunuyor. Evet, yedi değil on iki. O da diyezler veya bemollerden bahsediyoruz aslında. yedi nota denmesinin sebebi biz gamlarımızı oluştururken çok sık kullandığımız gamlar genellikle yedi notadan oluşuyor. Pentatonikler vesaire falan da mevcut ama ben en temelini anlatmak istiyorum aslında burada biraz. O sebeple de yedi notadan bahsedebiliriz gam oluştururken diyelim. Buradaki temel konsept ne? Temel konsept şu. Biz bir gam seçiyoruz, bir melodi yakalıyoruz. Bunun hangi gamda olduğunu bulup ona göre aslında o gamın içerisinde bulunan notalar, akorlar bizim gideceğimiz yolda kullanacağımız araçlar olmuş oluyor aslında temelinde. Temel e, mantık bu. Başlarken de aslında bu kadar bilgiyi bilmek bizim dinlenebilir bir şeyler elde edebilmemiz için gerçekten oldukça yeterli. Şimdi çok temel bir yerden akorları, gamları bulmayı anlatmak istiyorum. Öncelikle genellikle bu tarz eğitimlerin ana gamı do majör olur. Çünkü do majör çok klişedir, herkes bilir. Piyanodaki beyaz tuşlardır. Siyahları hiç basmazsın. Böyle bir kolay yöntemi vardır. Ama ben sanki bir şey bilmediğimiz bir gam yaratıyormuşuz gibi onun e, diatoniklerini, onun akorlarını, onun notalarını nasıl buluruz? Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Bununla alakalı bir teknik var prodüktörlerin kullandığı. Ghost Notes deniyor bu tekniğin adına. Ve hayalet notalar aslında. Piyano roll'da e, hayalet notalar oluşturup bize bir sketch olmasını sağlıyor. Hemen her e, Digital Audio Workstation'da gamları belirlemek için piyano roll içerisinde gamları limitlediğimiz alanlar mevcut. Logic'te de var bu. Ben mesela şu an sol majör gamını seçtim. Buradan gelip solü seçiyorum. Burada da zaten majör gam var. Ondan sonra yapmam gereken şey şu. Şurada tool'lar arasından brush tool'u seçiyorum. Neden brush'ı seçiyorum? Pencil seçecek olsaydım eğer her notaya basabiliyor olacaktım. E, sadece gamın izin verdiği notalara bastırmasını istediğim için brush tool'u seçiyorum. Ondan sonra bir sketch çıkartıyorum burada.
Şimdi bu benim aslında sol majör gamımın notaları. Yani sol majör gamında neler varmış? Do, re, mi, fa diyez, sol, la, si ve tekrardan do. Yani şunu söyleyebiliriz. Sol majör gamındaki notalardan sadece fa diyez alıyor diyebiliriz. Böyle bir skeç çıkardık biz şimdi. Ondan sonra armonide gamımızı bulduktan sonra solden başlayarak diğer sole kadar bu notaları yazıyorum. Evet, şimdi yazdım. Ne demiştik? Fa diyez alıyor. Şimdi biz burada notalarımızı oluşturduk. Şimdi ben bunun bir oktav daha yukarısına taşımak istiyorum bunu. Şimdi benim iki oktavlık bir skeçim olmuş. Aslında sol majör gamında çalışmak istiyorsam bu notalara dikkate alarak melodilerimi, akorlarımı oluşturabilirim anlamına geliyor. Burada da mesela temel olarak anlatabileceğim şey akor yapısından biraz bahsetmek istiyorum. Akor dediğimiz şey aslında genellikle üç notadan oluşan yapılardır. Bir gamın içerisinde hangi akorların olduğunu bulmak için bir üç atlayarak gidersiniz. Yani bir nota atlayarak diğerine gidersiniz ve ondan sonra diğerine gidersiniz ve akorları oluşturmuş olursunuz. Mesela nasıl? Biz ne dedik burada? Sol majör gamında sol, la, si, do, re, mi, fa diyez var. Şimdi ben sol majör gamını oluşturmak için bir nota atlayarak la'ya atladım, si. Si'den sonra do'ya atlıyorum, re. Yani benim sol majör gamında sol, si ve re notalarım oluyor. Yani buraya geliyorum. Sol, bir nota atladım, si, bir nota daha atladım, re. İlk akorumuzu oluşturduk. Sol majör gamının içerisindeki ilk akorumuz bu. İkinci akorumuzu oluşturmaya başlayalım. Bir sonraki notamız la. La'dan başlıyoruz o zaman burada. La. Bir sonraki nota e, si'ye atladık. Do. Do'dan sonra re'ye atladık. Mi. Bunu da oluşturduk. Şimdi biz majör gamının içerisinde o zaman e, diğer bütün akorları bir yazalım. Neler varmış bir görelim. Evet. Şimdi ben sol majör gamının içerisindeki bütün akorlarımı birer tane nota atlayarak oluşturdum. Bunlar benim sol majör gamının içerisinde kullanabildiğim diatonik akorlar aslında. Diatonik geçiyor bunların ismi. Şimdi burada ben notaların üzerine her bir şeyi yazdım. Nota isimlerini de yazdırdım. Onu da şuradan view kısmından note labels'ı seçerek yaptım. Daha rahat görebilmemiz için. Ee, şimdi ne yaptık? Sol, la, si, do, re, mi, fa diyez. Yani sol majör içerisindeki yedi notamızı akorlarını oluşturduk. Şimdi burada bu notaları bir yazalım. Evet, şimdi e, akorlarımızı çıkardık. Bunların majör ve minör mü olduğuna karar vermek için aslında çok basit bir yöntem var. O da şu. Şimdi burada bakıyoruz. Solden sonra üç tane yarım nota var. İkinci notadan sonra ise iki tane yarım nota var. Burada ilk notadan sonra iki tane yarım nota var. Burada üç tane yarım nota var. üçe iki olduğunda majör akor, ikiye üç olduğunda ise minör akor oluyor. Bunun armonik olarak karşılıkları majör üçlüsü ve minör üçlüsü olarak geçiyor. Ama buradan hani görsel olarak bu şekilde açıklamak aslında Bence güzel bir cheat code. Onun için mesela burada sol, şu, sol, si, re'den oluşan akorumuz bizim için sol majör oluyor. Majörleri yazarken büyük harfle yazdığımız zaman bunun majör olduğunu anlıyoruz. Diğer akorumuza geldiğimizde ise la, do, mi olarak belirlediğimiz akorumuz iki, üç olduğu için minör akorumuz olmuş oluyor. Minör akoru yazarken de yanına M'yi küçük harfle yazıyoruz. Yine aynı mantıkla Si minör akorumuz var. Diğerlerinin hepsini bu mantıkla yazalım. Şimdi buraya geldiğimizde ise son akorda ilk notadan sonra da iki tane aralık var. İkinci notadan sonra da iki tane aralık var. Buna diminish deniyor. Her majör gamın içerisinde bir adet diminish akor bulunur. Evet, şimdi biz akorlarımızı çıkardık buradan. Yani ben sol majör gamını seçip sol majör gamında bir şarkı yazacağım zaman bu akorları ve bu notaları kullanabilirim anlamına geliyor. Bir de Logic'in şöyle güzel bir özelliği var. MIDI bölgesine gelip sağ tıkladığınızda Pattern Region dediğiniz zaman burada böyle bir step sequencer gibi bir alan çıkıyor. Burası aslında notalar. Enstrüman kanalı eklediğimiz için notalar olarak geliyor. Davul kanalı olsaydı drum elementleri olarak gelecekti. Burada ben istediğim gamı yine aynı mantıkla seçebiliyorum. Sol majör gamını seçelim tekrardan. Sol majör gamını seçtiğimiz zaman buradaki notaların dizilimi o gamın içerisindeki notalar olmuş oluyor. Burası aslında az önce yaptığımız hayalet notaların kendisini hazır halinde getirmiş versiyonu. Ve buradan ben istediğim notalara tıklayarak aslında kafama göre melodi oluşturabilirim. Bu da aslında kısa bir yöntem. Hem bu gamın içerisinde hangi notalar olduğunu bulmak için hızlı bir şekilde bizim işimize yarayabilir. Hem de burada kendimiz hani piyano roll içerisinde hangi notaya basacağımızı bilmediğimiz zaman böyle bir faydası olabiliyor. Veya Logic'in içerisinde şöyle bir şey de var. Show Hide Pattern Browser'a tıkladığınız zaman paternler içerisinden burada bize birçok seçenek veriyor. Böyle çeşitli paternler verip bize hani kreatif anlamda faydası olması için koydukları bir şey. Burası da şarkı yazım noktasında prodüksiyon yapım anlamında ilham olabilir. Bir diğer, bu da yine bir Logic'in özelliği. Başka D A W'larda da var bildiğim kadarıyla. Chord Track diye bir özelliği var. Bu işleri bayağı kolaylaştırdı artık gerçekten. Hatta yani bununla alakalı ekstra video istiyorsanız detaylı bir şekilde Session Player ve Chord Track'ler nasıl hızlı bir şekilde basit bir demo nasıl oluşturulur, bununla alakalı bir içerik çekebilirim. Yorumlara yazın eğer böyle bir talebiniz varsa. Gerçekten çok hızlı bir şekilde şarkıya girip prodüksiyon yapmamıza çok fayda sağlıyor. O da şöyle, şuraya tıkladığımız zaman Chord Track alanında şöyle bir şey açabiliyoruz. Şimdi ben burada mesela temel akorlardan bahsettim, triatlardan bahsettim ama armoni dediğimiz şey çok geniş bir konu aslında. Beşliler, yedililer, dokuzlular, on üçlüler, add'ler, işte E, augmented'ler, diminish'ler vesaire falan böyle o kadar büyük bir alanı var ki her bir akoru, her bir notayı, her bir gamı biz ezbere bilemiyor olabiliriz. E, bunun için hani Google'a yazmak yerine e, Logic'in içerisinde e, böyle bir e, özellik geldi ve bu gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi mesela biz sol majör gamının içerisinde mesela bunu seçelim. Ondan sonra mi minör seçelim. Mi minörü seçtim. Ondan sonra burada gelip başka ne vardı elimizde bizim? Mesela si minör seçelim. Bir de e, re majör seçelim. Evet, şimdi burada seçimlerimizi yaptık. Daha sonra buradan enstrüman kanalı eklerken session player'lardan mesela keyboard player'ı e, seçtiğim zaman burada bu oluşturduğum chord track'lerde e, Logic kendisi piano player'dan buna uygun olarak buradaki yazdığımız chord track'lere göre kendisi otomatik olarak akor progression'ları yapıyor. Çok güzel bir özellik bu. Yani bu tamamıyla prodüksiyon anlamında belki kullanılmasa bile buradan esinlenilerek şarkılar yazılabilir. Ben bu tarz şeyler yapıyorum yer yer ilham olması açısından. Mesela bir de bass player koyalım buraya. Sonra bir de drummer ekleyelim o zaman. Burada mesela voicing'leri değiştirebiliyoruz. Root ve oktavını çaldırtabiliyoruz. Root ve beşlisini, root beşlisi ve oktavını çaldırtabiliyoruz mesela. Burası gerçekten çok hani detaylı olarak işlenebilecek bir konu. İlginizi çekiyorsa bununla alakalı detaylı bir video yapabilirim. Ama dediğim gibi burası ilham olması açısından gerçekten çok faydalı. Bunları bu arada ben gelip de burada convert to MIDI region deyip mesela burada bass player'da notaları kendisi convert ettikten sonra bir nota çıkardı. Çaldığı şeyi beğendim ama sound'unu beğenmedim diyelim ki. Buradan gidip başka enstrüman kanalına MIDI notaları koyabilirim. Yani aslında etraftan dönülebilecek çok konu var, evet, ama şunu da söylemeliyim. Enstrüman çalıyor olmak her zaman prodüksiyonlara çok farklı bir renk katıyor. Yani hiçbir şey bilmiyor olsanız bile sonuçta şarkı yazım aşamasında melodi oluşturulacaksa armoni biliyor olmak, bir enstrüman çalabiliyor olmak insana çok daha geniş kapılar açıyor. Bu kesinlikle doğru. Ama başlangıçta insan şey duymak istiyor gerçekten. En başta böyle bir an önce hızlı bir şekilde dinlenebilir bir şey elde etmek istiyor. O sebeple de biraz böyle temel bir armoni anlatmak istedim. Çok detaya girmeden, çok kafa karıştırmadan. Daha detaylısını anlatmamı isterseniz yorumlara yazın. Session Player kısmı ilginizi çektiyse o kısımda detaylı bir şekilde bir video çekebilirim. Bu şekilde umarım temel bir şekilde anlatabilmişimdir armoniyi. Detaylı bir anlatım istiyorsanız ilerleyen videolarda bakabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.